Ünlü oyuncu Hülya Avşar köpeğini gezdirmek için dışarı çıkarken kendisini görüntülemeye çalışan muhabir ile yaptığı konuşma gündem oldu. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Muhabir Hülya Avşar'ı görünce "Valla maşallah on sekizlik kızlar gibi seksek gibi sekiyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz?" dedi. Muhabirin sözlerine sinirlenen Hülya Avşar, "Şaka gibisiniz ya, garip yorumlarınız oluyor ya, ona sinirleniyorum. Senin gibi toy, soru sormayı bilmeyen ya da iyi bir şey yaptığını zanneden gazetecilerle konuşmak istemiyorum" dedi. Muhabir ise Avşar'ın sözlerine yanıt olarak "Hülya Hanım, geçen sene bana evlenme teklifi etmiştiniz. Şu an söylediğiniz şeyler toy dediniz bana. Çok şükür on seneyi bitirdim. Ben yanlış bir şey söylediğimi düşünmüyorum ama sizin verdiğiniz tepkiyi de fazla buluyorum. Sizi konuşturmak için de bir şey yapmadım. Sadece sizi görünce merhaba demek istedim" ifadelerini kullandı. Avşar ise son olarak on sekizlik kızlar gibi sekiyorsun dedin, sekiyorsun denmez, yürüyorsun denir diyerek yoluna devam etti. Hülya Avşar'ın muhabir ile yapmış olduğu konuşma sosyal medyanın gündemine oturdu. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşmayı unutmayın.